Eyvah, ne yer ne yar kaldı. Gönlüm dolu ahuzar kaldı. Şimdi buradaydı, gitti elden, gitti ebede, gelip ezelden. Ben gittim, o haksar kaldı. Bir köşede tarumar kaldı. Baki o enisi dilden eyvah, Beyrut'ta bir mezar kaldı. Bildir bana nerede, nerede ya Rab? Kim attı beni bu derde ya Rab? Nerede arayayım o dil rübayı? Kimden sorayım bir nevayı? Derler ki unut o aşinayı. Gitti tutarak rehi bekayı. Sığsın mı hayale bu hakikat? Görsün mü gözüm bu macerayı? Sürat ile nasıl da değişti halim. Almaz bunu hafsalam, hayalim. Çık Fatıma, lahitten kıyamet. Yadımdaki hayaline devam et. Ketmetme bu razı, söyle bir söz. Ben isterim, ah öyle bir söz. Güller gibi meyli iptisam et. Dağı dile çare bul, meram et. Bir tatlı bakışla, bir gülüşle. Eyyamı hayatımı temam et. Makber mi, nedir şu gördüğüm yer? Ya böyle reva mı ey cayı dilber?